Karbon kredisi bireylerin veya şirketlerin kendi karbon ayak izlerini sıfırlamak üzere kullandıkları bir mekanizmadır. Bu mekanizma şu şekilde işler. Siz bir birey olarak ama daha büyük çoğunlukla şirketler gidip karbon kredisi satın alırlar. Bu karbon kredisi satın almak aslında bir yenilenebilir enerji projesine veya bir ağaçlandırma veya enerji verimliliği projesine aslında yatırım yapmaktır dolaylı yoldan. Burada siz aslında dünyaya saldığınız karbonun, yani işte karbondioksit gazları, metan gibi farklı dünyaya atmosfere zararlı gazların aslında yok edilmesini, yani geri alınmasını sağlayan bir kredi satın almış olursunuz. Bu krediyle de farklı tip çevreye duyarlı projeler diyelim. Yani işte dediğim gibi yenilenebilir enerji projeleri veya ağaçlandırma projeleri hayata geçer ve daha feasible hale gelirler. Yani karbon kredisi de bunun için yaratılmış bir mekanizma.